Hayda, bir uçan bardağımız eksikti, o da oldu.
Bir şey mi dedin Duman?
Ayşegül?
Ne oldu, niye şaşırdın beni görünce?
Yo, ben seni gördüğüme şaşırmadım ki, tam tersi. Göremediğime şaşırdım.
Ne diyorsun Duman? Bırak onu da söyle bana. Şu içtiğim dört bardak soba sence işe yaramış mı? İ- İncelmiş miyim?
İncelmişsin Ayşegül. O kadar incelmişsin ki inceldiğin yerden kopmuşsun yani.
Bana yaramış gibi geldi. Kendimi çok ama çok hafif hissediyorum. Hadi bakalım Ayşegül, topla bütün cesaretini de şu aynaya bir bak. Duman yardım et, kendimi göremiyorum. Ne olur yardım et bana.
Ne olacak, o kadar çok diyet yaptın ki inceldin inceldin sonunda yok oldun.
Ne?
Hadi hayırlı olsun. Sıfır beden olmak istiyordun ya. Oldun işte. Hem de tam sıfır beden oldun. Beden meden kalmadı ha, sıfır yani.
Eyvah, Selim geldi. Beni görünür yapmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Buldum. Aç çabuk şu sihir kitabını. Sihirli bir fotoğraf makinesi almamız lazım. Gel.
Tamam. Heh, buldum. Sihirli fotoğraf makinesi. Nedir bunun özelliği?
Resmini çektiğin her şeyi en az elli kilo daha şişman gösterir. Sen şu anda sıfır kilo olduğuna göre e işte. Normal sen haline dönersin fotoğraf çekilince.
Ben düğmeye basıp hemen bir tane sipariş veriyorum. Sonra gidip kapıyı açıyorum. Sonra geliyorum ve fotoğrafımı çekiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs>
Bu eşsiz fotoğraf makinesini seçmekle çok doğru bir karar verdiniz.
İnanmıyorum ya. Bunu da mı sen satıyorsun be? Şimdi yandık işte ha.
Hı?
Vay be. Kapı kendi kendine açılıyor. Şık. Ama güvenli değil. Şık. Kimse yok mu? Ayşegül? Neydi o ses?
Ne oldu, geldi mi siparişimiz?
Geldi. Sorma, orada işte.
Heh. Tamam o zaman çekeyim fotoğrafımı. Hı. Neyse hadi ben gideyim. Selim aşağıda bekliyor. İşte geldim. <laughs>
Çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Selim, ne oldu?
Ha? Yok bir şey. Güzelliğin gözlerimi kamaştırdı galiba. Sanki böyle gözümün önünde ışıklar parladı. Görüntün gitti geldi sanki.
Ne? Ee, ben hemen geliyorum.
Ama çabuk ol, geç kalacağız.
Duman, duman. Selim görüntüm bir an gitti geldi diyor.
Aklıma da geldi ha. Ne de olsa makineyi satan atlar bol keseden.
Ee, ne yapacağız peki?
Belli ki makine bozuk. Birkaç dakika sürüyor etkisi. Sonra görüntü yavaş yavaş gidiyor. Al işte aynen böyle. Heh.
Ee, peki ne yapacağım bu durumda?
Sen iyisi mi al bu makineyi, zırt pırt kendi fotoğrafını çek. Anca böyle idare edersin durumu. Yalnız aman ha, başkasının fotoğrafını çekme biliyorsun. elli kilo fazla gösteriyor bu.
Tamam tamam. Mahvetti beni bu attar. Hazırım, artık gidebiliriz.
İyi akıl etmişsin.
Evet, sıkılınca birbirimizin fotoğrafını çekeriz diye düşünmüştüm. Hatta dur bir tane çekeyim hemen.
Tamam.
Bakayım. Ne güzel çıkmışım.
Hı hı.
<laughs> Hadi artık gidebiliriz.